Suyun içerisinde pişiyorlar. Şok yapacağız.
İşi unutma diyorsun.
Soğuk suyun içerisine alacağız ki bu güzellik kaybolmasın. Sevgili seyirciler, soğuk suyun içerisinde, özür dilerim Murat'ım. Ani aldım galiba. Evet. Efendim şimdi sevgili seyirciler görüyoruz. Bakın şurada renklilikte görünecek sevgili seyirciler. Evet, evet, renk çok başarılı.
Nasıl berrak görünüyor.
Soğuk suyu aldığımız zaman hiç renk kaybetmez. O canlı güzel renk de devam eder. Şöyle karıştırdığımız zaman taneler şu anda görünüyor sevgili seyirciler. Anam babam daha fazla havuç gördüm Murat'ım, çok özür dilerim. Kabı değiştireceğim. Bu görselin güzelliğini inşallah seyircilerimize paylaşacağım ama bu kaseden bunu alamadığımı fark ettim. Daha uygun bir kap bulacağım inşallah. Önce bunu bir alayım buradan tamamını.
Bir taşımlık mı kaynadı bunlar?
Şimdi burada bir 5-10 dakika havuçlar kaynadıktan sonra da bir 5 dakikada bezelyeler pişirildi.
Bayağı. Bayağı kaynadı.
Heh.
Havuç daha çok pişiyor değil mi?
Evet, havuç daha diri olduğu için önce havucu attık. Sonra da içerisine bezelyeyi attık. İkisi de hemen hemen %50 civarında pişmiş oldu. Yani buradaki canlılıklarının devam etmesini istediğimiz için söylüyorum. Arkadaşlarımın bir isteğini bir yerine getirirsem inşallah dünya gözüyle daha da bir şey istemem. Onu şimdi mantarları doğradık mı hepsini?
Kafi midir?
Efendim mantarların hepsini doğrayalım lütfen.
Taptaze.
Hepsini doğrayayım.
Evet evet hepsini.
Pekala.
Bugün çünkü kalabalığız.
Hay hay.
Herkes tatsın istiyorum.
Ben sizden doğranmış mantarları koymak için bir tabak istiyorum.
Efendim hemen geliyorum. Arkadaşımın istediği bir görüntüyü yakalamak için bütün gayretimi göster. <laughs> Murat'ım neredesin? Dur, bir dakika. Bir dakika kardeşim. Şöyle alanı bir açayım sana doğru.
Tabaklar nerede? Bana bir tabak versene.
Evet şu anda daha net görünüyor çünkü görüyor musun? Bakın taneler yeşil ve turuncunun o güzel hoş rengi ortaya çıktı sevgili seyirciler. Arkadaşlar elimden gelen budur. Gereken neyse yapmaya çalıştım. Daha da bir şey gelmiyor elimden. <laughs> En fazla bu kadar oldu. Daha da olmuyor. Evet, bezelyelerin üzerinde havuçların yuvarlanmasını gördük. Şimdi biz hamur işine geçelim. Çünkü onun bayağı bir yoğun işi var. Güzel bir ekmek hamuru hazırlanacak. Sonra da çekirdekler zeytinden çıkartılacak. Diğer zeytinler doğranacak. Domates kurusu doğranacak. Bayağı bir yoğun işi var.
Biraz teferruatlı
Tamam.
İki kişi o tarafta alacak.
Evet.
Şöyle Birgül Hanım bu tarafa doğru alalım.
Biz hazırız vallahi şurada.
aldım.
Bu tarafa doğru alalım efendim. Biz şimdi o tarafa geçelim. Burada bir kişi hamur hazırlarken bir kişi de tahtanın üzerinde ürünler doğrayacak.
Sen buraya koyuyorsun.
Deniz Hanım siz de burada doğrayın isterseniz efendim.
Tamam.
Anlaşılmıştır.
Ece Hanım buyurun.
Yine döndü dolaştı hamur işi.
Hamur gene bana geldi.
Görüyor musun bak yine
<laughs>
Ya hamurdan kaçarsınız.
size geldi.
Evet. <laughs> Yani nasip, nasip hamur yoğurmak.
Demek ki nasipte ne varsa iş oraya kadar gidiyor. Domates kurusu efendim şöyle alalım. Bunlar bir de şey doğal domates kurusu.
Mis gibi de kokuyor.
Görüyor musunuz? Bir sizden ricam sadece Deniz Hanım şuradan çekirdeklerini şöyle patlatıp biraz zeytin çıkartmanızı rica edeceğim.
Tamam. Benim çocukluğum şu domates kurularını yemekle, böyle salça ekmek yemekle geçti vallahi. Böyle damlarda anneannem
Öyle mi? Çocukluğunuz nerede geçti?
7 yaşına kadar Siirt.
Siirt.
Ama Siirtliyim ben. Bu arada hemşerilerime selam olsun buradan.
Allah razı olsun.
Babam Siirt'in merkezinden, annem Kurtalan'dan.
Tamam.
Ama küçük yaşlardan itibaren buraya geldik.
İstanbul mu?
Evet, İstanbul'da yaşamaya devam ettik. Orada anneannem hep böyle doğal ürünler yapardı işte pekmez.
Ortaya dökelim.
Domates kuruturlardı, biber kuruturlardı.
Kuru domates, kuru biber. Kış ayı için mi yoksa her zaman yenilir miydi?
Hı hı.
Geleceğim, su getireceğim size.
Her zaman her zaman yok, yazın tabii ki taze taze tüketirlerdi.
Kışlık genellikle kurutuluyor.
Kış hazırlığı.
Evet, kış hazırlığı.
Kışlık, evet, kışlık yaparken
Deniz Hanım kaç kardeşsiniz?
6 kardeşiz biz.
maşallah.
Maşallah.
Ya en büyükleri de benim.
Kadro bayağı kalabalıkmış.
Maşallah.
Siz kaç numarasınız?
<laughs> Demin konuştuk biz.
Ben en büyükleriyim.
En büyük olunca en büyük sorumluluk sizde oluyor.
Ya benim annem de aslında küçük gelinmiş yani. 14 yaşında.
Bir dakika. Anneniz kaç yaşında gelin olmuş?
14 yaşında gelin olmuş.
14 yaşında.
Ya.
O zaman bu dizide çok etkileniyordur anneniz.
Fazla uzak.
Ya aslında bu dizi çok etkileniyor. Ağlaya ağlaya seyrediyor. Tabii bu babamı sevmiyor anlamına gelmesin. Babamı çok seviyor, ayrı bir konu ama küçük yaşta işte evlendirilmesi onu zaman geçtikçe
Yani şimdi 14 yaşındaki kız hani sevip evlenecek daha o şey değil gel zaten fikir olarak da yani beyin olarak da hazır değil ama o günkü tabii şartlar öyleymiş.
çağda değil. Tabii o günkü şartlar. Ya ama hep bakıyorsunuz şimdi anneannem de öyle evlenmiş, işte yengem de öyle evlenmiş, kayınvalidem de öyle evlenmiş. Umarım artık hani günümüzde böyle şeylerin daha olmaması.
Bundan nasıl kurtulunacak acaba?
Nasıl günümüzde işte en son kader olayı.
Hala oluyor işte, hala oluyor evet.
Değil mi? En son
Kader.
Maalesef
kaç gün öncesiydi?
Allah
12 yaşında evlendirilip
Dün
rahmet eylesin.
14 yaşında ölmüş.
değil evvelki gün işte.
Ya
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin, evet.
Allah rahmet eylesin.
Usta başlıyorum ben burada.
Yani tabii şimdi hiçbir baba, anne bu olaya sıcak bakacağını düşünmüyorum.
Evet.
Ama şeyden alalım. Ortadan havuzdan başladınız mı?
Yo.
Tamam, havuzdan başlayalım. Gerisi gelecek inşallah. Heh, tamam. Yok, çok iyi gidiyorsunuz. Gayet başarılı. Şimdi kime sorsanız, hangi anne babaya sorsanız, benim de kızım var. Ben de kızımın 14 yaşında evlenmesini kesinlikle istemem.
Değil mi? Bu toplumumuzun çok büyük yarası.
Yani onun her şeyin bir vakti saati vardır ama evlenecek yaşa gelmesi lazım. O yaşa geldikten sonra herkesin kısmeti, nasibi kiminleyse onunla yuvasını kursun.
İşin biraz sosyoekonomik bir boyutu var. Her ailede 9-10 nüfus olunca çocuklar bir an önce evden evlensin gitsin gibi bakılıyor. Hani çok derine indiğiniz zaman biraz hani işin meselesine derinlerine indiğiniz zaman hani eğitim şart diye bir espri var ya.
Anladım.
Hani Bu konuda belki işte eğitim kısmı biraz zayıf galiba, bilemiyorum
Evet.
Ya kadını işte yani birey birey olarak saymak gerekiyor en başta.
artık.
Tabii yani
Evet,
Herhalde değil mi?
sonuçta
ciddi bir kadın istismarı yani.
hiçbir ayrılık yok. Allah'ın bizlere vermiş olduğu
Yani o da okuyacak, o da sevecek, seçecek.
tabii yani kadın ve erkek olmazsa olmaz bu ikili.
Yani.
Yani herkesin bir annesi var.
Hı hı.
Çocukların annesi var. Onun için fakat bu acaba ekonomik sıkıntılar mı
Evet.
İşte onu söylemeye çalışıyorum.
durumu buraya getiriyor?
Yani her nüfusta yani bu 9-10 çocuğun olduğu aile yapılarında bakamayınca belli bir yaşa da gelince özellikle kız çocukları bir an önce evlendirilsin, evden gitsin. Onların hani namuslarını da birilerine teslim edelim. Ekonomik yüklerini de birilerine teslim edelim.
Hem namusu
Hepsini mi?
Tabii tabii, yani çok kaba bir şey anlatıyorum şu anda ama böyle bakılıyor.
korunsun hem evet. Yeterlidir.
Nedenlerden biri,
Nedenlerden
Yeterli.
en önemlilerinden biri bu herhalde değil mi?
yani temel neden bu.
Yani kültürel olarak da işte yani namus meseleleri vesaire
Yani çok çocuk.
Evet.
giriyor tabii devreye.
Diliyoruz ki bu anlayış son bulsun artık.
İnşallah.
Evet, evet,
Evet.
Çocuklarımız.
son bulsun. Bu acılar bir daha yaşanmasın istiyoruz.
Evet, hele bu kader herkese örnek olsun, evet.
Gönlümüzden geçen temennimiz, duamız o yöndedir.
Buyurun.
Evet, şimdi sevgili seyirciler, hamurumuz bir yandan hazırlanıyor. Kulak memesi yumuşaklığında olacak.
Biraz
Ece Hanım yalnız biraz suyu fazla dökmüş gibi geldi bana.
evet ama ben dökmedim suyu biliyorsunuz usta.
Size öyle geldi mi bilmiyorum. Kim döktü efendim?
Kim döktü? <laughs>
Ah, kim döktü? Kim döktü?
Efendim kimse suyun dökülüşünü
Kimse dökmedi.
Kim döktü?
üstlenmiyor.
Kim döktü?
Ben dökmedim.
Ben dökmedim.
Deniz Hanım dökmüş olabilir.
Ben buna biraz un ilave edeyim diyorum Oktay Usta.
Biraz da ama şey yapın, biraz da özleştirin
Bence de çok
Yapayım mı?
orada.
Peki. Tamam.
O cıvıkken biraz daha şöyle, siz şimdi kötüyü oynuyorsunuz ya.
Ha, ben buradan çıkarayım hırsım.
Hadi bakalım şöyle bir hırs çıkarın.
Ben bu Zehra'ymış gibi yapayım.
Oktay Ustacığım,
Zehra.
Gel.
bunları doğruyor muyuz?
Doğrayacağız efendim şimdi. Özür dilerim hemen sizin.
çok güzel empati kurdu.
Şunların çekirdeği çıkarılmış.
Ya da şey olsun bu.
Onlar çıkarıldı.
Ne olsun?
Onlar
Melek olsun. Melek öğretmen olsun.
Tamam. O da
şöyle.
Ay çok güzel.
olur.
Bunun bir tanesini yiyorum.
<laughs> Her şeyi bozan o
O da olur.
Lütfen lütfen rahat olun.
Behiye'ye göre ya.
Yiyebilirsiniz. Şimdi sevgili seyirciler, zeytin, burada yeşil ve siyah zeytin çekirdekleri çıktıktan sonra doğranmaya başladı.
Bu aile yapısı.
Domatesleri de doğrayacağız. Yalnız domatesler biraz sert mi acaba?
Böyle naylonla çok zor oluyor ya yoğurma.
Gerçekten elim alasım var ama.
Ha? Öyle mi?
Yumuşatsak mıydık?
Vallahi.
Islatsak mı?
Sen un getirsene.
Yo, bence yumuşak.
Nerede o?
İyi, iyi değil mi?
Biraz un dökelim içine.
Yeterli, güzel. İçinde bu iki zeytin ve domates kurusu olacak.
Usta şey dedi ya biraz daha bak gittikçe düzeliyor aslında.
Ekmeğimizin içinde değil
Ha.
Evet, doğramaya başlayalım lütfen.
mi? Tamam.
Haklıymış.
Yardıma ihtiyaç var mı orada?
Bunları
Siz iki, evet,
nasıl doğruyoruz? Küçük küçük mü?
Birgül Hanım'la birlikte orayı bıçakla doğrayalım lütfen.
Hay hay.
Büyük bıçağımı vereyim, bıçak.
İsterseniz evet bir
Orada.
Evet, büyük bıçak vereyim.
gelin.
Sen
Eğer orada rahat değilseniz tezgahın üzerine de gelebilirsiniz ama.
burada, burada, burada.
Yok, gayet rahat.
Buyurun.
Şurada siz rahat çalışın.
Ece Hanım sizi sağınıza alayım. Buyurun. En sağınıza alayım.
Buyurun Ece Hanım.
Güzel.
Oktay Hocam böyle oldu mu?
Bakayım.
Kayınız.
Çok başarılı.
Küçük küçük değil mi?
Gerçekten çok başarılı. Tezgahın üzerine siliyorum ve Ece Hanım hamur şovu gerçekleştirecek.
Yıllardır domates kesiyor gibisin.
Ondan sonra hemen
Hadi Ece.
5 kere döndürüp zıplatacağım havada.
bravo, başarılı.
Tamam.
Hadi Ece, göster kendini.
Hemen Birgül Hanım'a soruyorum efendim, oyunculuk aileden mi?
Buyurun.
Nasıl başlandı?
<laughs> Yok, ilk ve tek olan kişiyim ailede oyunculuk konusunda.
Buraya alayım.
Öyle işte bir hevesle başladım. <clears throat> Sonra konservatuara girdim.
Yani
Konservatuar bitti. Konservatuarın akabinde de profesyonel oyunculuk yapmaya başladım.
kaç yıldır profesör olarak?
23. sezonum bu sezon konservatuar da dahil olarak sayarsak.
Maşallah. O zaman birçok projede yer aldınız.
23. Tabii tabii. Tabii tabii. Yani televizyon artı tiyatro artı hocalık.
Var mı şu anda tiyatro?
Bu sezon yok. İşte dizi trafikleri çok yoğun olunca yeteri kadar vakit ayıramıyorsunuz. Onun için seçim yapmak durumundasınız.
Şöyle.
Dizi bu sezon.
Daha çok ağırlıklı dizi var o zaman bu sene.
Evet, evet. Yani bu sezon tekrar hocalığa geri döndüm. Bir 10 sene kadar ara vermiştim. Yani tiyatronun, oyunculuğun hocalığına geri döndüm, öyle söyleyeyim.
Peki şey mi hocalığı yani bu yeni yetişen genç çocuklara mı yoksa bu işi eğitim almak isteyenlere özel bir ders mi?
Yani hevesi olan insanlara, oyunculuk konusunda hevesi olan, akademik eğitim almak isteyen.
Yani 40'ına falan gelse de fark etmiyor diyorsunuz. Yani
Ya ona oyunculuk gibi bak, illa oyuncu olacak diye bakmayalım da oyunculuğun malzemelerini kullanarak biraz daha iletişimde daha güçlenmek isteyen insanlar var.
öyle mi?
Tabii tabii. Yani toplulukların önünde daha iyi konuşabilmek isteyen insanlar var.
Bu şey mi, beden dili falan işte.
Hepsi giriyor. Ses kontrolü, nefes kontrolü, güzel Türkçe vesaire vesaire, hitabet yeteneği.
Mesela şey de olabilir. Benim de bazen zaman zaman başıma geliyor. Toplu işte seyircinin huzuruna çıktığınız zaman böyle bir seste bir titreme meydana geliyor efendim.
Hı hı.
Titrek bir ses oluyor. Nasıl oluyor bilemiyorum.
<laughs> O
O
Bir ses titremesi.
heyecandan oluyor işte.
hafif heyecandan kaynaklanan bir şey.
Öyle mi?
<laughs> Tabii tabii,
Heyecanı vermiş oldu mu?
Evet.
Hocam bunu nasıl bastıracağız o zaman?
heyecandan kaynaklı.
<laughs>
Bastırmanın yöntemi nedir?
Evet hocam, ben de dinliyorum sizi.
Heyecanı bastırmayacaksınız.
Onun hiçbir formülü yok.
Tekniği öğreneceksiniz.
Öyle mi?
Diyaframı iyi kullanmayı öğreneceğiz onun için.
Efendim
Yoksa heyecan iyi bir şey.
heyecan olacak, diyafram bastırılacak mı?
Heyecan iyi bir şeydir.
Diyafram rahat bırakılacak.
Serbest olacak.
<laughs> Serbest olacak.
Serbest olacak, doğru.
Peki bir şey daha soracağım. Şimdi mesela oradaki toplu kişilerin huzuruna çıktığınız zaman peki oradan birinden böyle bir
Sürekli görünüyor.
Enerji alacağınız birisini şöyle bir filtre yapıp birini yakalayabilir misiniz? Yoksa veya mesela şöyle düşünün. Çok ciddi bir konu. Sizi davet ettiler. Çıktınız sahneye ya da kürsüye. Herkes sizi böyle seyrediyor.
Bekliyor çünkü o anda sizden bir şeyler bekliyorlar.
İşte yani hani al ve veri nasıl yapacağız yani orada?
Evet. Alıcı onlar. İşte alıcı onlar, verici sizsiniz. Bir kere çok yüksek bir enerjiyle başlamanız gerek.
Öyle mi?
Böyle hitaplarda, yani böyle toplantılarda öyle söyleyeyim.
Sizin yaptığınız gibi işte burada. <laughs>
Sizin anlattığınız örnek üzerinden gidiyorum.
Tamam. Evet efendim.
Yüksek bir enerjiyle başlamanız gerekiyor.
Tamam.
Ve bence sesinizi birkaç ton yukarıdan kullanmanız gerekiyor. Ki o değil asla.
Kısık ses değil yani, yüksek. Biraz bastırmalı ha?
Bir de beden dilinizi daha açık kullanmanız gerekiyor. Yani ben şimdi sizi...
Şöyle kollar mı? Şöyle biraz açılsın mı yani?
Yani beden dilinizi o esnada nasıl kullanıyorsanız daha kapalı değil de daha açık kullanmalısınız. Hani herkesi kucak...
Ya ben şöyle olabilir bak şu. Yani kapalı galiba şu.
Buyurun.
Evet efendim gerçekten ben böyle düşünüyorum filan böyle mi?
Evet.
Yoksa evet böyle olmalı filan gibi.
Yani bu daha doğru bir enerji aslında. Daha doğru bir beden kullanımı.
Şöyle değil mi? Tamam.
Sesi de buna ekleyeceksiniz.
Açık olmak, açık olmakla alakalı.
Efendim?
Sesi de buna ekleyecek.
Ses tonuyla birlikte. Allah razı olsun.
Yani mıy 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 konuşan biri kimsenin ilgisini çekmez.
Evet. Ben de tamam. Sevgili seyirciler ben de yani en ekonomik haliyle tiyoları almaya çalışıyorum. Yani kursa gitmeden hep bu güzel bilgileri paylaşıyorum. Hocayı <laughs> deneyimli tecrübesi. Efendim şimdi ses bölümüne gelince de Deniz Hanım'dan rica edelim.
Evet. Heh.
Evet, ben de şimdi demin hani dediniz ya sahneye çıktığım zaman aynen bu dediğiniz her şeye dikkat ediyorum ama tabii biz türküyle, şarkıyla başladığımız için enerjimiz biraz daha yüksek başlama şansı, hani müziğin de vermiş olduğu etkiyle öyle bir
Yeterli. Çok güzel. Evet efendim.
Enstrümanınız güçlü.
şansımız oluyor ama iş tabii ki konuşmaya geldiği zaman biz de heyecanlanıyoruz. Sesimizi de sergilediğimiz zaman heyecanlanıyoruz. Seyircilerden, dinleyicilerden doğru enerjiyi alabileceğim birkaç kişi gözüme mutlaka kestiririm. Bana eşlik ediyorsa bu çok doğru bir teknik bence.
Öyle midir?
Evet.
Doğrudur, evet.
Şimdi ben de hafta sonları yemek yarışmalarına giderim. Gittiğim programlarda işte bazen 1000 kişi, 2000 kişi, 3000 kişinin olduğu zamanlar oluyor. Çünkü halkımız lezzeti seviyor.
Evet.
Sahneye davet edilince daha önce gelen dostlarımdan da bir takım tiyolar aldım. Sahneye çıktığında direkt hemen kürsüye koşma dedi. Önce biraz selamla, biraz nefes kontrolü yap. İnsanları öyle önce bir süz yani. Oradan enerjisi yüksek olan birini yakala.
Evet, çok doğru.
Yakaladığın zaman işte oradan alıyorsun, sonra veriyorsun.
Ya birini
Bilemiyorum.
Evet.
seçmek ve ona oynamak fikri doğru bir fikirdir aslında. Birçok oyuncu bunu yapar.
Öyle midir?
Yani tiyatro oyuncusu.
Öyle mi?
Birini bulur şeyde, salonda ve sanki o gece ona oynuyormuş gibi oynar.
Evet.
Bu doğru bir taktiktir bence.
İyi midir yani? Daha performans yükseltir mi?
Doğru bir taktiktir. Yani o bir kişiye çalışırsınız o şey boyunca, oyun boyunca. Ya onun reaksiyonlarına göre oynarsınız falan.
Tamam.
Doğru bir taktiktir. Aslında hani 3 aşağı 5 yukarı aynı kapıya çıkıyor hepsi.
Güzel.
Bakın o zaman aldığım tiyolar iyi gidiyor. Yani şimdi ben sizi konuşturuyorum ya.
Tabii ya.
Ben sizden öğreniyorum.
Peki ben merak...
Öğrendiğimi de uygulamaya çalışırım.
<laughs> Mutlaka.
Böyle de bir şey vardır.
Mutlaka. Siz
Çünkü kurs almaya ya da eğitim almaya benim vaktim yok. <laughs> Gelen dostlarımızdan ne almışsak onunla devam ediyoruz.
alaylı denen kısım var ya oyunculukta.
Evet.
Alaylı denen oyuncular böyle usta çırak ilişkisinden, böyle konuşmalardan, sahnedeki oradan alınarak olan şeydir alaylı denilen iş.
Buyurun. Hı hı. Alırım oradan.
Usta çırak ilişkisi,
Allah Allah. Bak bak
Evet evet.
o çok önemli bir olay.
fırından da fırından da bak.
Evet, müthiş.
Usta çırak ilişkisinden gelen lezzetin güzelliği böyle yukarıya doğru çıkıyor. Çıkıyor, çok güzel.
Vallahi geldi kokular.
Güzel kokular geldi. Efendim bir kişi merdaneye rica edeyim.
Buyurun.
Ben de
Merdane başına. Şöyle karşılıklı kocaman.
Geçeyim ben şimdi. Sen mi geçiyorsun?
Türküyü kim okuyor?
iki tane var.
Gel hadi.
Ben mi okuyorum? Efendim müsaadenizle ben bir türkü okuyacağım.
Hadi düet yapalım o zaman Oktay Usta.
Bilmiyorum.
Hiç türkü söylüyor musunuz?
Söyleyecek herhalde.
Yok ben bir iki sefer denedim.
Mutfakta böyle özellikle.
Yok yok. Şimdi benim sesim hani o alanda çok
Peki o zaman.
şey değil. Yani türkü çok özel bir ses vermiş.
Çok teşekkür ederim.
Maşallah diyoruz.
Oktay Usta ben de başlayayım mı buradan?
Allah razı olsun.
Rabbim nazardan korusun.
2007 yılında işte Türkü
Başlayalım mı buradan?
Bir ucuna.
Molası albümünde Hazar Nedir adlı bu eser çok sevildi.
Ama çok başarılı.
Konserlere gidiyoruz. Şehir içi tabii, yurt içi, yurt dışı tabii.
Gidiyor musunuz? Devam ediyor mu konserler?
Birçok festivallere, şenliklere katılıyoruz. Önce deniz toprak deyince insanlar bilmiyorlar ama daha sonra sahneye çıkıp bu türküyü okumaya başladıktan sonra ben susuyorum, onlar bana eşlik ediyorlar.
Allah Allah.
Bu da çok gurur verici bir durum.
Çok güzel, çok başarılı.
İnsanların beğenisini, takdirini kazanmak.
Çok başarılı. Gerçekten Rabbim yolunuzu açık etsin.
Amin cümlemizin.
Şimdi
6 yıl aradan sonra da sözünüz.
buyurun. Çok, ben çok özür dilerim.
Evet. Yanlış mı?
Yok iyi gidiyorsunuz. Sadece şuraları biraz sıkılaştırarak gidebilirseniz.
Ha, tamam.
O tam bitiş yerine su sürdünüz mü?
Yok.
Hayır, şimdi sürüyorum.
Oraya bir su sürelim bitiş yerine. Özür dilerim, hemen araya girmiştim. Yine devam edin lütfen, buyurun.
6 yıl aradan sonra işte yeni albümümüz yaklaşık 2 aydır müzikseverlerin beğenisine sunuldu, öyle söyleyeyim, piyasaya çıktı.
2 ay mı oldu albüm çıkalı?
Evet, 2 aylık Sarıl Bana adlı albümümüz yine Anadolu'muzun o güzel kültürel ve coğrafik yapısını temsil eden anonim eserlerden oluşuyor ağırlıklı olarak.
Çok güzel. Tamam.
Yani Edirne'den Kars'a böyle bir yelpaze var, Karadeniz var, Doğu Anadolu var, Neşet Baba'dan var.
Tamam. Yani ülkemizin her yerinden var öyleyse.
Evet, türkü albümü.
Kaç türkü var bu son 12 türkü albümde?
12 türkü var. Evet, 12 tane birbirinden güzel türkü var.
Şimdi bu son albüm şu anda müzik marketlerde yerini aldı mı?
Tabii tabii, yani tüm D&R'larda, müzik marketlerde bulabilirler.
Şimdi bunu şeyden dolayı sordum. Şimdi mesela insanlarımız çok seyahat ediyorlar, yolculuk ediyorlar.
Evet.
Güzel türküler eşliğinde uzun yolculukların yolculuğun nasıl geçtiğini anlayamayacaklar. Ondan dolayı söylüyorum.
Tabii tabii, kesinlikle öyle. Evet, albümümüzü müzik marketlerden bulabilirler. Sarıl Bana.
İsmi, albümün ismi?
Sarıl Bana dedik. İlk okuduğum eser Sarıl bana sarılalım, deryalara karılalım. Şimdi Sarıl Bana içinde milyonlarca güzel hadiseyi barındıran hani bir hadise olduğu için o yüzden Sarıl Bana dedik.
Evet efendim.
Türk severler de inşallah alırlar, sarılırlar türkülere.
Evet, türkülere sarılalım.
Onların takdirini kazandıysak ne mutlu bize.
En çok hangi yöreyi okumak hoşuna gidiyor?
İnanın bu konuda ben de kendim bilmiyorum. Çünkü türkülerimiz o kadar güzel ki. Yani bir Rumeli yöresinin türküleri, Urfa dedim de
Vardır bir favorin ama.
Hadi oradan evet bir <laughs> girelim.
Urfa.
belki evet Urfa türküleri de. Ama yok, Orta Anadolu da yakışıyor bana şimdi.
Ama her yöremizin aslında ayrı bir güzelliği var ya.
Öyle, hepsi ayrı. O çok güzel zaten.
Yani hepsi birbirinden güzel. Bu arada Osman Coşkunlar, Zeliha Coşkunlar, sizlere selam gönderiyorum. Onlar da Urfalı, çok değerli dostlarımız.
Urfa'dan mı seyrediyorlar şu anda?
Yok, İstanbul'dalar ama Urfa'da gibi yaşıyorlar.
Evet, İstanbul'da yaşıyorlar ama Urfa'da gibi yaşıyorlar sevgili seyirciler. Şimdi hamurlarımız şu anda içi tamamen dolduruldu. Keskin bir bıçak ile şöyle sadece üzerinden bir çıtlatacağız. Bir çıtlatalım. Sonrasında reklama gideceğiz sevgili seyirciler. İstediğiniz şekilde verebilirsiniz. Bizim tepsimize bu şekilde aldığından dolayı böyle bir yöntem yaptık. Üzerine yumurta değil, biraz zeytinyağı süreceğim. Şöyle çıtlatıyorum. Çıtlattıktan sonra mayalanacak, mayalanıyor ve sonra da fırına gönderiyoruz. Yalnız fırından güzel bir koku geldi. Reklama gitmeden bizim turtayı alalım.
Of, onu göstermek lazım.
Öyle gidelim isterseniz.
Bence de.
Ay ben çok acıktım.
Çünkü turtamız sevgili seyirciler artık beni fırından al diyor.
Nefis, nefis.